Yapıyor. Sonunda sonunda geldi falan diyor. Bunları sadece anlayamıyoruz çünkü debugger. Gerçekten bilmiyorum. Geliyor. O sonunda durdu. Sonunda kasmıyor artık. Ha bak, ışıklar gelince kasıyor. Tamam, epilepsiniz varsa deneyebilir. Keşke açmasaydım ya. Ben de ekranda şey olacak sandım. Aha. Lan bu flashing efekt daha kötü. Keşke açmasaydım ya, pişman oldum. Tozar dağılır her yerde senin tuz savaş. Yine yardım çağırdın ama kimse gelmedi ya da kimse kalmadı.
Öldü. Öldü. Ses bug'ı yaşadık az önce. Ee, kastığı için. Işık. Anladım. Işık olacağını anladım. Çünkü ani şeylerde oluyor bu. Onu ezberledim. Hadi ara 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 arasına güzel. Şimdi bir de Bad Tom oynayacağız. Be ya, yani Phase üç ve Bad Tom oynamışım ama bir gerçeğinde oynayalım. Bu videoyu da silemem çünkü emek var. Böyle çeviri falan yapmayla uğraşmam. Evde o değil, bu gerçeği ve çok kaliteli hali. Ağustos değil, tek kaliteli bir oyun değil yani, doğruyu söyleyeceğim. Güzel ama kaliteli değil. Yani böyle kalite derken benim kaliteden kastım şu. Böyle görünüş efekt. Nereye? Aa, animasyon var. Gidip Asgore'u mu öldüreceğiz? Bu anima bu ara bu animasyonu da bilmiyorum. Ne oluyor? Hadi gidelim. Asgore'u gene tekleyeceğiz sanırım, aynı şey olacak. İzlemedim bu ara. Hiç buranın animasyonunu. Normalinde de izlemedim. Ne? Gotcha. Ha? Ne yapıyor lan bu? Ha lütfen. He, bu bizi yakalıyor. Ve öldürecek mi yani? Flowey de bizi öldürmez ya. Değil mi? Öldüremez. Değil mi? Flowey ne de olsa en güçsüz yaratıklar. En tabii en güçsüz dediğim de güçsüz bir yaratık. Asgore. O. Bu ne lan? Çok garip ya.
Müzik güzel bu ara. Ama Last Breath'in Sans'ın müzikleri daha iyiydi. Yani modun Sans'taki. Aa, bize mi dalacak Asgore? Yeni bir fight olsun var ya, mükemmel olur. İnşallah yeni fight vardır. Bu arada Flowey ve Asgore çok iyi çizmişler. Flowey şeydeki gibi olmuş ya. Outsail'daki gibi. Frisk, Frisk de biraz benzemiş. Asgore da benzemiş. Asgore pek benzememiş. O Sans, Sans benzememiş ya. Outsail'dan al almış olabilirler Flowey. Ay, Outsail. Ee, neydi? Bonetail. Ha, Bonetail'a benziyor yani. Mızrağı çıkar. Bize mi atacak? Hadi fight, hadi fight, hadi fight, hadi fight, hadi fight. Ya. Ee, öldürüyor bizi. Nasıl öldürsün bunlar bizi? Ya bıçağın yok mu? Çıkarsın oradan sen. Flowey neden Asgore'u öldürmüyor? Ya da Asgore bize nasıl tek atabiliyor? Last Undertale, Last Breath, Mobilization. Bitti. Oyun. Ama yüzde yüz bitmedi. Zaten aslında buna yüzde sıfır sayılması gerekiyordu işte. Öylesine dedim. Alfa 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 çok kötü bu arada. Şişko. <laughs> Hmm, beta da eklememişler beta. Ee, tamam şu pre diyor. F yani fight yani fight üç üç dört dakika arası sürüyor. Ee, Last Blade Phase üç fight'ı ama işte bayağı uzun ya. Beto Metal.
Gaster'ın tipe bak. Lan. Lan bitirince en baştan başladı ayarlar. Şimdi telefon ne selasını okuyor. Şarjı da hızlı bitiriyor biliyor musun? Hızlı bitiriyor dosyaları. El feneri var. Neyse bunu özelce izledik. O yüzden tekrar izlemeyeceğim. Ben en iyi bu kenarda yapıyorum arkadaşlar. Aslında bilgisayar gibi olduğunda ikisini de yapabilirim de. Bu ara bu, şu bilgiyi biliyor muydunuz? Aslında Last Break en zor Undertale fan game'dir. Yani U F'dir. En zor U F, U F Last Break'tir bana göre. Ben şöyle mi?
Güzel. Lan yok oldun. Konuşuyor öyle. Görüşürüz. Kanka bir dur. Nereye? Bir like at. He tamam. Tamam devam et. Ana, ana, sadece sağ, yukarı aşağı sağ sol falan yap. Ha bak işte bir can yetmez dediğim yer bu, burası. Yuh! Durun, easy mode açacağım. Az önce ne oldu? Ben bu müziği yenisini çektim. Yani iyi bir like. dört, dört like iyi bir like yani. Ve evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda Bedtime üç oynayacağız. Gördüğünüz gibi müziği mükemmel. Ana müziği. Biraz dinleyin. Tamam. Şimdi durun. Şimdi birazdan müzik koyarım. Var ya, bu arada çok kaliteli yapmışlar. Ya tabii ki mobil hali bu. Mobile sonunda çıktı iki bin yirmi beşte yani. iki bin yirmi beşe kadar bekliyor'nun.
Ee, bu insan yakalamak isteyen elemanların olduğu hali gibi bir şey. The Monster Web Sans az önceki de Papyrus, yani bilmeyen yoktur. Ezreal ama bu farklı bir Ezreal. Bu nasıl bir Ezreal ya? Dın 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 dın. Bu ara ben oynadım önceden. Hop. Yani iki bin yirmi beşte de çıkartmazsın değil mi ya kardeşim? Bedtime Trio'yu. Ee, debug mod açık olsun. Ee, Flashy Effects de açık olsun. Debug modu açmak zorundayım çünkü iyi oynayamıyorum. <laughs>